iki yüz on dokuzuncu mektup. Bu mektup Mirza Ebrece yazılmıştır. İnsan cahil olduğu için bedeninin hastalığını gidermeye çalışmaktadır. Kalbin dünyaya düşkün olması hastalığından haberi bile olmadığı bildirilmektedir. Allahü Teala sizi ayıplardan, kusurlardan korusun. Sizi lekeleyecek şeylerden, geçmiş ve gelecek bütün insanların en üstünü hürmetine aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn mines salavatı etemmuha ve minet teslimatı ekmeluha muhafaza buyursun. Ey mes'ud ve temiz kardeşim, insanın bedenine bir hastalık gelince ve uzvunda bozukluk olunca o hastalığı gidermek ve o bozukluğu düzeltmek için o kadar uğraşır da kalp hastalığı kendisini sonsuz ölüme ve bitmez tükenmez azaplara sürüklediği halde bu korkunç hastalıktan kurtulmayı hiç düşünmemektedir ve onu gidermek için hiç kıpırdamamaktadır. Kalbin hasta olması demek Allahü Teala'dan başka şeylere tutulmuş olmasıdır. Eğer kalbin bu tutulmasını hastalık bilmezse çok alçak kimsedir. Eğer bilir de aldırış etmezse çok pistir. Bu hastalığı anlamak için akli muat lazımdır. Aklı meaş kısa görüşlü olduğundan ancak görünüşe bakar. Akli meaş dünyanın geçici lezzetlerine bakarak kalp afetlerini hastalık bile saymadığı gibi akli muat da ahirette verilecek sevaplara bakarak bedendeki bozuklukları hastalık saymaz. Akli meaş kısa görüşlü, akli muat keskin görüşlüdür. Akli muat peygamberlerde aleyhisselatü ve teslimat ve evliyada bulunur. Akli meaşı mala düşkün olanlar, dünyaya bağlı olanlar beğenir. Aradaki farkı düşünmelidir. Akli muadı kuvvetlendiren şeyler ölümü düşünmek, ahirette olacak şeyleri öğrenmek ve ahiret derdiyle şereflenmiş olanlarla birlikte bulunmaktır. Farisi Beyt tercümesi. Aranılan hazinenin nişanını verdim sana. Belki sen kavuşursun, biz varamadıksa da. Bedenin hastalığı ahkâm-ı İslamiyenin yerine getirilmesini güçleştirdiği gibi kalp hastalığı da İslamiyete uymayı güçleştirmektedir. Şura suresi on üçüncü ayetinde mealen Müslüman olmalarını istemekliğin kâfirlere çok güç gelmektedir. Ve Bakara suresinin kırk beşinci ayetinde mealen namaz kılmak, ibadet etmek yalnız müminlere güç gelmez buyuruldu. Görünen uzuvların kuvvetten düşmesi ibadeti güçleştirdiği gibi kalpte imanın zayıflemesi de güçleştirmektedir. Yoksa İslamiyetin her emrinde kolaylık vardır. Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayetinde mealen Allahü Teala size kolaylık yapmak istiyor, güçlük çıkarmak istemiyor. Ve Nisa suresinin yirmi yedinci ayetinde mealen Allahü Teala emirlerinin hafif olmasını diledi. Çünkü insanlar zayıf yaratıldı buyuruldu. Bu iki ayet-i kerimede sözümüzü ispat etmektedir. Farisi Mısra tercümesi. Bir kimse kör ise güneşin suçu ne? Bunun için bu hastalığı gidermek çok lazımdır. Bunun mütehassısı olan hakimlere sığınmak farz-ı ayn'dır. Resul ancak haber verir.